Herkese merhaba.
Merhaba.
Ali Selim, nasılsın?
İyiyim.
Ali Selim'le beraber bir süredir daha önceki videoda bahsettiğimiz bu sahilin bir kısmını parçaladık. Parçalara ayırdık. Biliyorsunuz bu parçaların sayısını, yani daha doğrusu sahilde kullandığımız parçaların sayısını tahmin eden, en yakın tahmin eden ve ilk bunu yapan kişiye biliyorsunuz Harry Potter setini hediye edelim demiştik. Biz bu parçaları çıkarttık. Şurada gördüğünüz gibi şöyle bayağı bir parçamız var. Tabii şeyi de saydık. Yani mesela şu parçanın hepsini, şunu, şunu, bunu, bunların hepsini sahilde kullanmadık ama hangilerini kullandığımızı saydık. Zaten videoda parçalama anlarının hepsini videolaştırdım. Bunları hızlı hızlı göstereceğim ama hepsini saydığımı bilmenizi isterim. Tabii burada yine sahilde kullanılan bazı parçalar var ama mesela şu da yine bütün parçalarını sahilde kullanmadık bu çekmecenin. Yine keza şu ızgaralar da öyle. Kullandığımız kadarını sayacağız. Birazdan sayacağız. Şöyle gördüğünüz gibi ten rengi plate'ler var. Büyük plate'ler var. Tile'lar var. Şöyle bir sürü tile var. Transparan tile'lar. Denizi deniz yapan. Bunları ayırmak gerçekten çok zor oldu. Çünkü plate'ler hadi bunlarla beraber yapılıyor. Şöyle ucuna geliyor, takıyoruz, ediyoruz. Ama atıyorum şöyle büyük plate'lerin ortasına, yani şöyle göstereyim. Şöyle duran bir parçayı çıkarmak, şöyle duran bir parçayı çıkarmak zor oluyor. Tamam, bu tek başına okey ama bundan yüzlerce olunca gerçekten artık tırnaklarımız mahvoldu. Ali Selim'in yardımı orada çok fazla oldu. Ali Selim de zaten perişan şekilde şu anda. Onu da hep yorduk. Ee, biz bunları sayacağız. Saydıktan sonra YouTube'daki videonun altına gireceğiz. Yorumlara beraber bakacağız sizle beraber. Hanginiz en kısa zamanda, yani ilk olarak en yakın tahminde bulundu? Gerçekten ben de çok merak ediyorum. Sonrasında bu hediyemizi, kanalımızın ilk hediyesini kendisine vereceğiz. Böyle bir eğlenceli etkinlik yapmış olduk. Burası böyle. Bunun dışında bu hafta Almanya Legoland'e gideceğiz Ali Selim'le beraber. Orada şehrimiz için çok fazla parça almayı düşünüyorum. Biliyorsunuz uzun bir süredir yıktık, yeniden yaptık, birkaç versiyon yaptık, düzeni kuramadık, bozduk, yeniden yapmaya çalıştık falan derken bir takım parça stoğu eksiklikleriyle karşı karşıya kaldım. Türkiye'deki Bricklink mağazalarında, Türkiye Lego Store'lardaki parça duvarlarında yeterli parçalar yoktu. Kafamdaki yapıyı tasarlayamıyordum. Hep parçaya göre şehri kurmaya çalışıyordum ama artık kendi kafamdaki şehir planına uygun parçaları alacağım. Legoland Almanya'da herhalde bulurum diye düşünüyorum. Oradaki Fabrik Shop'u bunun için kullanacağım. Birkaç gün boyunca orada, değil mi Ali Selim, seninle beraber parçaları alacağız. Burada artık şehrimizi hızlı şekilde gerçekten güzel bir şehir ışıklandırması, Altyapısı, planı, programıyla gerçekten görsel şölen yapacağımız bir hale getireceğiz. Tabii Almanya Legoland'deki kısımları da vlog yapmayı düşünüyorum. Dolayısıyla her aşamasını yine sizle paylaşacağımız bir kısım olacak. Belki bir takım bölümlere ayırırız. Ama Fabric Shop'taki parçaları tek tek size göstermeyi de düşünüyorum. İçerideki detayları da size göstermeyi düşünüyorum. Ne kadar becerebilirsek bakalım. Zamanımız dahilinde o kadar yapmaya çalışacağız diyelim. O zaman YouTube'da bir önceki YouTube videosunun altındaki yorumlara bakarak bakalım önce burada kaç parça varmış onu sayalım. Ondan sonra yorumlara gelelim ve yorumlarda ne durumdayız ona bakalım. Sonunda bu parçaları saydık. Tek tek böyle yerleştirdik arkadaşlar. Daha önce de söylediğim gibi bazı parçaların sadece minik bir kısımlarını kullanmıştık. Mesela bunu kullanmadık aslında, burada duruyor ama sadece yerleştirdik. Burada bazı görmüş olduğunuz çekmecelerdeki bazı parçaları kullandık. Hangi kısımlarını kullandığımızı da alırken ayırmış olduğumuz için sadece onları saydık. Böyle genel olarak sahil parçaları, denizde tile'ların altında kullandığımız plate'ler, böyle denize derinlik katması için verdiğimiz bazı plate'ler. Bunların hepsini saydık. Şöyle gösterelim.
Burada tam altı bin dört yüz altmış sekiz parça var. Şimdi hadi gelin yorumlara bakalım. En yakın tahmini en hızlı şekilde veren arkadaşı bulalım ve sonra da kendisine ulaşalım. Evet, sayfamıza geldik. Şöyle son videomuza gidelim. Hediyeli videomuza. Evet, videomuzun şöyle altında yetmiş beş tane yorum var. Tabii birkaç tanesi benim. Şimdi neler gelmiş? Ali Selim'den bahsetmişler. Feriha Hanım. Videodaki bazı kısımlara, Angelist bizim eski üyelerimizden. dört bin kadardı demiş arkadaş. altı bin dört yüz altmış sekizdi. Bir tane dört binimiz var. Şöyle aşağı inelim. üç bin sekiz yüz. Bu elendi direkt. Bunlar elendi. bin altı yüz on iki elendi. dört binler gitti zaten. dokuz bin beş yüz var. Şöyle inelim. bin beş yüz, bin altı yüz on bunlar elendi arkadaşlar. altı bin dört yüz altmış sekiz dedik. on iki bin diyen var. Evet. bin iki yüz elli, iki bin iki yüz, üç bin yedi yüz bunlar elendi. Şöyle beş bin iki yüz var. En yakın galiba şu an bu. üç bin sekiz yüz, bu bin sekiz yüz, iki bin dört yüz elli, bin beş yüz, bin yedi yüz altmış iki, üç bin beş yüz. Evet, şu an en yakın beş binlerde olandı. Bu arkadaşlar hep biraz daha uzak tahminde bulunanlar. beş bin beş yüz elli var. Fatih Türkel. Bakalım şöyle yukarıda var mı? Şu yukarıdaki neydi? beş bin beş yüz elli yedi. Evet, Onur Çıtır. Bu da sadık üyelerimizden. beş bin beş yüz elli yedi. Bu aşağıdaki neydi? beş bin beş yüz elli beş miydi? Evet. Bu da elendi tabii. beş bin beş yüz elli yedi var şu anda. altı bin dokuz yüz. Seyit Kargi. altı bin dört yüz altmış sekize en yakın burası. sekiz bin beş yüz, sekiz bin iki yüzler var. Evet. Seyit Kargi. Eğer yanlış görmediysem. altı bin dokuz yüz. altı bin dört yüz altmış sekiz parçaya en yakın olan, şöyle bir daha bakalım hata olmasın. Evet, Kayhan yine benim sevgili dostum. Evet. Emre yedi yüz yetmiş yedi parça diyerek ne kadar büyük Legocu olmadığını göstermişsin. Tamam. Evet, şöyle bir gözden kaçmasın diye tekrardan bakıyoruz arkadaşlar. Evet. Tamam. Hemen videoda da yazalım Seyit Kargi'ye. Hemen merhaba diyelim şöyle. Merhaba, benimle iletişime geçebilir misiniz? Diyelim.
Şöyle beğenelim, kalp atalım. Evet, Seyit seni tebrik ederiz. Ben de iletişime geçtikten sonra hediyesini en kısa sürede göndereceğim diyelim. Evet, arkadaşımızı tebrik ederiz yine. Şimdi Lego şehrimize geri gelirsek, burada yapacağımız bir sürü hareket var. Ondan bahsetmiştim. Bu hafta bir Legoland, Almanya Legoland'e gideceğiz. Orada parça stoğu alarak dönmeyi planlıyorum. Ondan sonra şehrimize çok hızlı şekilde göreceksiniz. Çok hızlı şekilde yine şehrimizi genişletmeye devam edeceğiz. Burada yapacağımız doğal güzellikler, şehir planlaması hepsini adım adım elektrik altyapısıyla beraber gerçekleştireceğiz diyelim ve bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Orada da aktif şekilde içerik paylaşıyoruz. Yine videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza da abone olmayı lütfen unutmayın diyelim ve sonraki bölümlerde görüşmek üzere.